Selam sevgili dostlar. Bugün Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz'de tekne turu ve apart otel turizm nereye gidiyor? İşin ustasına Şahin abiyle bunu sohbet edeceğiz. İzleyin ve paylaşın. Turizmin geldiği son nokta Köyceğiz'de. Evet sevgili dostlar, Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz'de Köyceğiz'de Şahin Bot.
3 tane çay bize. Evet, Şahin ve Tango.
Şahin ve Tango Corporation. Kaç yıldır turizm yapıyorsun Şahin abi?
Yaklaşık 32 yıldan beri falan oldu. 32 yıl.
Bir böyle bir ufaktan bir bu 32 yıl nasıl geçti? O süreçten biraz bahsedelim. Ve bugünkü duruma gelelim. Bugünkü durumlar nedir? Pandemiden ne kadar etkilendik? Etkilenmeyen yok. Ama Şu anki durum, ruh halimiz ne?
Evet.
Turizm ne durumda? Köyceğiz nasıl bir durumda? Biraz bahseder misin? Yani apart nasıl gidiyor?
Evet, bahsedelim, evet.
Tango. Biraz bahseder misin Jason?
Şimdi çok kısa hemen nasıl bu işlere başladım?
Hı.
Üniversite yıllarındayken cebimizde para yok. O zamanlar bir de denize meraklıyız birazcık.
Evet.
O yüzden kaptanlığa başladım başka tekne sahiplerinin yanında.
Evet.
Birkaç sene çalıştım. Ondan sonra ufak bir tekne aldım. Derken uzun anlatmayayım.
Anlat anlat, uzun uzun anlat abi.
İşte 3-5 sene ufak tekneyle çalıştım. Sonra biraz da tekneyi büyüttüm. Derken ikinci teknemi yaptım. Yaklaşık 32 seneden beri hem öğretmenlik yaptım hem turizm işi yaptım.
Evet.
Yani tekne işi yaptım. Abimin kendi pansiyon otelleri var. Onlarla uğraştım. 32 yıldır bu işin içindeyiz yani.
Evet.
Artı pandemi diyorsun. Pandemi olayı şöyle söyleyeyim. Bu sene gerçekten zor bir yıl herkes için. Turizm açısından herkes için çok zor bir yıl. Durum ortada zaten. Yani müşterilerimiz sayı epey düştü.
Evet.
İnsanlar biraz çekiniyor toplum içine girmekten. Yine turizm var, gelen giden var. Yok değil ama mesela tekne turları biraz eskisi kadar çok dolu değil bu sene.
Evet.
Biraz insanlar kendileri gezmeyi tercih ediyor herhalde araçlarında. Biraz ekonomik durumları çok iyi değil benim düşünceme göre. Öyle görüyorum yani.
Evet.
İnşallah bu hastalık biterse de turizm her zaman olur Türkiye'de.
Turizm
Turizm Türkiye'de her zaman olur ama bu sorunlar olmayacak. Sağlık düzelecek, o problemler düzelecek. Turizm her zaman olur yani.
Ümidin var mı? Düzelir ümidin var mı?
Vallahi şimdi o konuda teknik olarak tam bir bilgimiz yok ama duyuyoruz televizyondan, gazetelerden, oradan buradan.
Evet.
Ne deniyor? İşte 2021 yılının Nisan ayına kadar bu işin devam edeceği söyleniyor. Ha, ona da razıyız. 2021 yılının Nisan ayında bu iş biterse ona da razıyız. Sıkıntı yok ama inşallah bu uzamaz yani. Uzarsa Ne diyeyim artık, Allah borcu olanlara yardımcı olsun. Öyle diyeyim yani.
Şey diyeceğim, ölümü gösterip sıtmaya razı etme gibi bir durum vardır.
Yani bilmiyorum abi yani.
<laughs> Öyle diye hep böyle derler.
Allah gecine versin de yani bu işlerin yani ne bileyim inşallah düzelir.
Evet.
Öyle diyelim.
Apart ne durumda?
Apartlar müşteri gelip gidiyor ama dediğim gibi yine bir geçen sene oranla biraz bir düşme var sayılarda. Tamam şimdi görüyoruz bir sürü insan tatile çıkmış, gidiyor, geliyor. Tabii ne oluyor şimdi? Bir büyük şehirler, yani Marmaris, şehir demeyeyim de diğer ilçeler, turistik ilçeler boş olunca tabii ne oluyor? Burada dağılım da biraz az oluyor ister istemez. Eskiden oralar hep turistlerle doluyordu. Şimdi Türk arkadaşlar da oraya gidiyor şimdi biraz benim anladığım kadarıyla.
Nereye gidiyor?
Marmaris, Kuşadası, Antalya. Tamam orada da açılmayan yerler var bir sürü ama yine de yani Köyceğiz'den şöyle diyeyim ben, eski o tam böyle %100 kapasite şu an yok. Öyle görüyorum ben yani. Ama gelen giden oluyor. Olmuyor değil. Var. Gelen giden var.
Evet.
Gene gelen giden var. Ama geçen seneki işte yok yani.
Mesela tekne turlarının fiyatları ve apart fiyatlarında önceki yıllara göre
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu sene bizim hedefimiz 80-90 gibiydi. Günlük gezi teknelerindeki fiyatlarımız ne oldu? Yine o fiyatlarda ama bu fiyat tabii biraz talep azından dolayı 70'e falan düştü şu günlerde. Apart fiyatlarını normalde bir hedefimiz bu sene o 1+1'lerimiz var. 4 kişinin kalabileceği. Onlar mesela 400-500 arasındaydı normal şartlar altında. Fakat o fiyatlara şimdi verme şansımız biraz zor. Şu anki fiyatları 350. Bazı işte sayı düşükse 2 kişi falansa 300 civarında. 300 TL'den falan veriyoruz. Ya o fiyatlarımıza etkiledi yani bu hastalık.
evet. Fiyatlar düştü diyorsun.
Evet biraz düştü. Ya biz kendimiz düşürdük.
Doluluk oranı yüzde kaç?
Doluluk oranı şöyle söyleyeyim %70, yani böyle %50 falan değil ama %70 diyebilirim yani. %70 şu an. Ama bu sene sanıyorum böyle bu eskiden Eylül, Ekim ayında da biz iş yapıyorduk. Bu sene erken bitebilir. Okulların erken açılması da açacak olması etkiliyor. Biraz da bu pandemi tahminlerimiz yani biraz bu sene sezon erken bitebilir.
Evet, ben de tam onu soracaktım. Yani
Ama bu belki yanlış düşünüyorum, belki yanlış görüyorum, bilmiyorum ama bizim tahminimiz o şekilde.
ya işte kafalar çok karışık aslında. Hiç öngörülmüyor.
Evet.
Mesela 100 metreleri dedim yani 2 ay sonra hiç kimse göremiyor.
Evet. Ya doğru şimdi Allah korusun işte her şey hastalığa bağlı. Bu pandemiye bağlı. Her şey bu hastalığa bağlı sonuçta.
Evet.
Düzelirse dediğim gibi Türkiye'de her zaman turizm olur. Her zaman olur yani.
Evet. Köyceğiz'e geleceklere bir mesajın olur mu yani?
Vallahi Köyceğiz şu an hala Allah'a şükür şöyle bir güvenli bir yer olarak görünüyor. Hastalık sayısına bakıyoruz öyle bir kulağımıza pek hastalık duymuyoruz yani işin gerçi Köyceğiz'de. Belki burada nüfusun az olmasının etkisi var. Doğanın içinde olmasının etkisi var. Yani şu an biz buraya Yani şeytan kulağına kurşun çok güvenli görüyoruz yani. O yüzden buraya gönül rahatlığıyla insanlar ailelerle gelebilirler. Çok aşırı bir yoğunluk yok burada yani İstanbul'daki ve Ankara'daki, İzmir'deki gibi. Çünkü nüfus çok az burada. Nüfusumuz çok az yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Artı doğayla iç içeyiz burada. Öyle yüksek binalar yok.
Sana nasıl ulaşabilirler? Çünkü benim takipçilerim, YouTube'daki takipçilerim, Instagram'daki takipçilerim, Facebook'taki takipçilerim sana nasıl ulaşabilirler?
Yalçın abicim telefon numaramı vereyim.
Ha tabii tabii.
Telefon numarası vereyim. Köyceğiz'e geldiğinizde tekne turları olabilir. Konaklama konusunda kalacak yer isteyenler için ister apart, ister pansiyon, ister otel o konularda yardımcı olabilirim. Telefon numaramı vereyim ben. 0542 312 05 68. Bu telefona ulaşabilirsiniz bana.
Bir de şeyi merak ediyorum. Yani bu sene belli değil de şeyde Köyceğiz'de turizm kaç ay sürüyor?
Şöyle söyleyeyim. Tekne, pansiyon, otel yaklaşık bizim burada genelde eskiden beri yani böyle turizmin ağırlık olduğu yıllar okulların kapanmasıyla başlıyor. Genelde. Okulların başlamasıyla da azalıyor.
Yani 15 Ağustos itibariyle yavaşlıyor.
Ne oluyor? Ya normalde şimdi şöyle, ben şöyle diyeyim. Ekim sonu buluyorduk biz. Ama ne oluyor bu?
Evet.
Eylül ayı da azalıyor çünkü okullar başlıyor. Ekim'de azalıyor. Kasım'da tamamıyla bitiyor hemen hemen. Hemen hemen bitiyor. Normal şartlar altında dediğim gibi Temmuz yoğun geçiyor. Ağustos yoğun geçiyor. Eylül bazı aylarda yoğun geçiyor. Çünkü kimi insan Eylül'ü tercih ediyor. Çok sıcak olmadığından dolayı. Eylül tercih eden insanlarımız da var. Özellikle yaşlılar. Normalde Ekim sonu gibi bizim Köyceğiz'de turizm bitiyor.
Evet.
Ve azalıyor öyle diyeyim. Ama bu sene dediğim gibi ne olacak bilmiyorum. Göreceğiz yani.
İnşallah Şahin abicim ya.
İnşallah iyi olur. İyi düşünelim, iyi olsun.
Tabii tabii.
Evet.
Şimdi öncelikle ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir Müslümanın asla ümitsizliğe kapılmaması gerekiyor.
Evet.
Yani pozitif düşüneceğiz. Pozitif gelişsin olaylar diye düşüneceğiz diye düşünüyorum yani.
Evet doğru. Pozitif düşünmek lazım.
Tabii tabii ya. Şimdi negatif düşünerek bir yere varamayacağız.
Evet, evet.
Pozitif düşünmen lazım. Pozitif düşünmemiz lazım. Evet sevgili dostlar. Yalçın Avcı, gurme YouTuber, Köyceğiz. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber, gurmeyoutuber.com. Son bir şey diyor musun abi?
Hacım herkese selamlar, saygılar, sağlıklı günler.